Bu gördüğünüz arkadaşlarım polinomların aslına bakarsanız en çok soru çıkan bölümüdür. O yüzden en çok dikkat etmemiz gereken bölümü. Şimdi elimizde bir P polinomu var. Bir bölme işleminden bahsediyoruz. Biliyorsunuz ki bölme işleminde tanımımız neydi? A sayısını B sayısına bölüyorduk. Bölüm C kalan K'ydı. Burada tanım olarak bölmede ne öğrenmiştik? A dediğimiz sayıya bölünen diyorduk. Nasıl buluyorduk A'yı arkadaşlarım? Nasıl buluruz A'yı? Bölmenin sağlamasını söyleyin bana.
B ile C'yi B ile C'yi çarpıp K'ya ekliyorduk.
B ile çarpıp böyle toplayarak.
Evet. B ile C'yi çarpıp K ekleyebilirsiniz. Bu bölmenin sağlamasıdır. A'ya bölünen, B'ye bölen, C'ye bölüm, K'ya da kalan diyorduk arkadaşlarım. Ve aynı mantıkla her zaman kalanın kimden daha küçük olması gerekiyordu? Bölenden daha küçük olması gerekiyordu.
B'den.
Eğer değilse, kalan hala bölenden büyükse bölmeye devam ediyordunuz. Peki biz bunu polinoma nasıl uyarlarız? Şu eşitlikte herhangi bir problem yoktur. Sadece onların polinom olduğunu göstermek için adam şöyle yazar. Der ki işte bu amca bir polinommuş. AX polinomu, yani bölünen bölüm çarpı bölen artı kalan der. Tamam mı arkadaşlar? Buradaysa yine kalanın bölenden küçük olması bir polinomun diğer polinomdan küçük olduğunu <coughs> sizce nasıl anlarız arkadaşlar? Neyine bakarak anlarız? <coughs> Bir polinomun diğer polinomdan küçük olduğunu. Fikrinizi soruyorum.
Katsayısı
Derecesi.
Hocam yerlerine bakarız.
İşaretleri.
Derecesi arkadaşlar. <coughs> Ay. Ay. Öleceğim valla. Derecesine bakarak anlarsınız. Polinomun derecesi diğerinden daha küçükse bu ondan daha küçük olduğu anlamına gelir. Şimdi Px polinomunu Qx polinomuna bölümündeki bölüm. Bak burası çok önemli. Bölüm. Yani kim? C. C'yi bulmanın arkadaşlarım. Aha da şu gördüğünüz C var ya. Biz Türkler buna bölüm deriz. Bölümü bulmanın iki yolu vardır. Bir, ya çarpanları ayırma yaparsınız. Çarpanları ayırır, sadeleştirirsiniz. Ya da arkadaşlarım bölersiniz.
Amele gibi böleceksin. Başka yolunuz yok. Ya çarpanları ayırma yapacaksınız ya da amele gibi böleceksiniz. Başka bir şansınız yok bölümü bulmak için. Kalanı bulmak içinse asıl polinomlar konusunun %80'lik kısmı işte burasıdır arkadaşlar. Kalanı bulma kısmıdır. Kalanı bulmanın yollarını da konu içerisinde anlatılacak, tamam mı? Bunun içerisinde anlatacağız. Burada bizim için şimdilik önemli olan şu. Anlatacağız. Ne yazdık ya? Anlatacak. Kim? Buket. <laughs> Şimdi burada söylemeye çalıştığım şey şu. Bölüm polinomundan bahsediyorsa arkadaşlarım bir kere daha söylüyorum. Bunu bulabilmek için ya polinomu birbirine böleceksiniz ya da çarpanları ayırma yapacaksınız. Ki siz çarpanları ayırmayı şu an için çok iyi öğrenmediğiniz için o zaman normal böleceksiniz. Bölümü soruyor. En büyük dereceliden başlayarak yazıyorum. 2x küp artı x kare eksi x artı 5. Büyükten küçüğe doğru sıralayarak yazarsanız işlemi daha kolay yaparsınız arkadaşlar. Şimdi bakın çarpıyorum. X kareyi bir şeyle çarpacakmışım. 2x küp çıkacakmış. Kiminle çarpmalıyım?
2.
2x ile.
2.
2x ile.
Çarptım. 2x ile x kareyi çarptım. 2x küp. 2x ile x'i çarptım. Artı 2x kare. Şimdi burada bir çıkarma işlemi var. Bu çıkarma işlemi alttaki polinomun işaretlerini tersine çevirdim. Çat çat topladım gitti. Buradan eksi x kare eksi x artı 5 kaldı. Şimdi x kareyi kiminle çarparsam eksi x kare çıkar? Eksi 1 ile.
Eksi 1.
Eksi
Eksi 1 ile çarpıyorum. Eksi x kare eksi x. Burada bir çıkarma işlemi var arkadaşlarım. İşaretleri tersine çeviriyorum. Çat çat gitti, çat çat gitti. 5 kaldı. 5'e kalan polinom diyorum. Şuraya da bölüm polinomu diyorum. Ve biliyorum ki bölüm polinomunu bulmanın arkadaşlarım tek yolu vardı. Ya bölme ya çarpanları ayırma. Siz şu an çarpanları ayırmayı çok iyi bilmediğiniz için bölme yöntemiyle bulacaksınız demiştik. Burada takıldığımız bir yer var mı? Anlamadığımız bir yer? <clears throat> Yok. Güzel. Evet. Burada da amca onları anlatmış. Şimdi P polinomunu Q polinomuna bölümündeki bölüm dedi. Bölüm. Diririn. Bölümü bulmak istiyorsak iki yolumuz vardı. Ya çarpanları ayırma ya da amele gibi böl demiştik. Bölmeni istiyorsa böleceksin demiştik. Şimdi bölüyorum arkadaşlar. 5x kare eksi 7x eksi 4'ü hop x eksi 2'ye bölüyorum. Evet bölelim. Kerem söyle.
5x
Bir saniye. Evet, 5x kareyi elde etmek için x'i kiminle çarpmalıyım?
5
5x, 5x ile çarptım.
5
Evet.
eksi 10x olur.
Evet.
Çıkaracağız.
Evet.
Eksi ile çarpı 6
Şimdi aşağıyı çıkarırken işaretleri tersine çevirdik. Cırt cırt.
3
Evet.
eksi 4
Tamam.
3
3 işaretiyle beraber yazalım yalnız. Yoksa çarpma gibi algılanır. Evet.
3x eksi 6
Evet. Çıkardık. İşaretler tersine döndü. Gitti. 2. O zaman bölüm polinomumuz kimmiş?
4.
5x artı 3. Kalanımız kimmiş? 2. Teşekkür ederim. Aferin. Peki geçtik. Hemen bakalım. Kim söylesin? Türkan söylesin.
Hocam 2x kare eksi x artı 3'ü yazıyoruz ilk başta.
Evet, önce soruyu okudun mu Türkan?
Evet.
Ne diyor? Biz duymadık. Oku anam bize de.
Px polinomunun x polinomuna bölümünden elde edilen bölüm ve kalanı soruyor.
Bölüm diyor. Didididin. Bölümü bulmanın kaç yolu vardı Türkan?
İki şansımız vardı. İki yolumuz vardı. Ya çarpanlara ayıracaktık ya da bölecektik uzunca. Yani.
Evet. Amele gibi bölecektik. Çarpanları ayırarak da yapabilirsiniz. Bakın bir kere daha söylüyorum. Bu adam tam çarpanlara ayrılıyorsa oradan da yapabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlarım? Çarpanları ayırma konusunda onu daha detaylı anlatacağız. O zaman da göreceksiniz. Evet Türkan'cığım, seni dinliyorum.
Hocam şimdi ilk başta 2x yazacağız bölüme. Çünkü 2x'e x çarpınca 2x kare oluyor.
Evet. Evet.
Daha sonra artı 2x yazacağız. Bunları çıkartacağız.
Evet.
İşaretler tersine dönüyor alttakinde.
Gitti.
3x 3 eksi 3x artı 3 oluyor.
Nasıl 3x ama Türkan? Heh. Evet.
Eksi 3 ile çarparım. Bu sefer de 3x eksi 3 oluyor.
Evet. Eksi 3x eksi 3 oluyor.
Ters. Evet.
İşaretleri tersine çevirdik. Çat çat gitti.
Buradan da 6 gelir.
Evet. Bölümümüz neymiş arkadaşlar?
2x eksi 3.
Kalanımız neymiş?
6.
6. Çarpanları ayırma ne zaman için doğrudur? Onu da söyleyeyim de yanlış olmasın. Eğer tam çarpanlara ayrılıyorsa bu ifade yapabilirsiniz. Tamam mı? Yani tam çarpanlara ayrılmıyorsa, başka bir deyişle bölünen bölene tam bölünmüyorsa arkadaşlarım, kalan sıfır değilse bu yöntemi yapamazsınız. Şu an kalanı bulmayı bilemediğimiz için bu yöntemi çok kullanmıyoruz farkındaysak.
Peki, buradayız.
Hocam bir şey diyecektim ama
Tabii ki.
biz hani sorularda eksiyle çarpıyoruz ya, birbirini götürmek için her seferinde yapıyoruz değil mi?
Aşkım eksiyle çarpmıyoruz. Bölme işleminde biliyorsun o alt tarafta zaten çıkarma var. Polinomları çıkarırken ne yapmıştık? Aşağıdaki yani çıkan polinomu eksiyle çarpın işaretlerini sonra toplayın daha rahat yaparsınız demiştik. Polinomlarda 4 işlemde. Nerede? Hemen söyleyeyim. Şu rehberde. Mesela şunda. Burada P'den Q'yu çıkarırken ne yapmıştık? Aşağıdaki polinomu eksiyle çarpmıştık. Ondan sonra toplamıştık. Aynen onun gibi. Tamam mı? Bu sefer hatırladın değil mi Aylin?
Hı, tamam hocam.
Anladın mı demeye çalıştığımı?
Evet hocam. Teşekkür ederim. Evet anladım.
Tamam aşkım. Orada bir çıkarma işlemi olduğu için çıkarmayı eksiyle çarpmak daha mantıklı diye düşündük. Evet, buradayız. Aynı ana fikirle devam ediyoruz. Hiçbir fark yok. Kimle devam edelim? Feyza ile devam edelim. Evet Feyza, sendeyiz. Feyza'cığım duyamıyoruz sesini.
Buradayım
Heh, tamam, duyuyorum şu an.
şu an geldi.
Hı hı.
Normal hocam direkt bölelim. Çünkü bölüm ve kalanını soruyor.
Bölelim. Evet, bölümü soruyorsa Allah'ın emri böleceğiz, değil mi?
Evet.
Eksi 1. Bölelim şekerim. X kareyi kiminle çarparsak?
İlk başta x kare ile çarptım.
Evet.
Buradan 4x artı 2x küp artı x kare oldu.
Artı değil. Önce bir dakika Feyza, bir dakika.
İşaret Pardon, doğru.
Ha, önce bir normal çarpalım. En son işaretlerini değiştirelim. Tamam mı?
Hocam ben direkt işaretlerini çarptığım için orada yanlış yazmışım.
Biliyorum. Anladım aşkım.
O yüzden çözdüm ya.
Anladım, anladım. Hiç önemli değil. Önce çarpıyorum. X kare ile x kare x üzeri 4 oldu. X kare ile eksi 2x'i çarptım. Eksi 2x küp oldu. X kare ile eksi 1'i çarptım. Eksi x kare oldu. Şimdi burada çıkarma işleminden dolayı alt tarafın işaretlerini tersine çeviriyorum. Artı artı gitti. Ne kaldı söyle bana.
2x küp artı x kare artı 2.
Tamam. Şimdi kiminle çarpmalıyız Feyza?
2x ile.
2x ile çarpmalıyız. 2x ile x kareyi çarptık. Ne oldu?
2x küp eksi 4x kare eksi 2x oldu.
Tamam.
İşaretlerini değiştirdiğimiz zaman da x küpler birbirlerini götürdü. Buradan 5x kare artı 2x artı 2 oldu.
Evet. X küpler gitti. 5x kare artı 2x artı 2 oldu. 5x kareyi elde etmek için x kareyi kiminle çarpmalıyız?
5 ile.
5 ile çarpmalıyız. 5 ile çarptım. Ne oldu Feyza?
5x kare eksi 10x eksi 5 oldu.
Tamam, güzel. İşaretleri tersine çevirdik.
X kareler birbirlerini.
Evet, çat çat gitti.
X kareler götürdü birbirlerini.
Ne kaldı?
12x artı 7 kaldı.
Evet. Daha fazla devam etmiyorum. Çünkü bölen polinomunun derecesi x kareli gördüğünüz gibi. Kalan polinomu ise birinci dereceden, bölen ikinci derecedenken kalan 1'e düştüğü için artık bölme tamamlanmış demektir. Şurası bizim bölüm polinomumuzdu. Diğeri de kalandı. Bu da kalan. Bölümü bulmanın kaç yolu vardı Feyza?
2 hocam. Bir çarpanları ayırma, bir de bölme.
Neydi onlar? Evet, çarpanları ayırma tam bölünüyorsa yalnız. Kalan sıfırken yapabiliyorsunuz, tamam mı? Değilse amele gibi bölüyorsunuz. Adam da gördüğünüz gibi bölmüş. Peki kim yapsın devamını? Bakıyorum bir erkek istiyorum ama erkek yok. O zaman ben kendim seçiyorum bir erkek.
Hocam ben parmak kaldırdım ama.
Ha, göremedim. Aa, evet Abdicim, özür dilerim, görmemişim. Hadi oluşum, o zaman senle devam edelim. Kızların arasında gümbürtüye gittin Abdi.
X küp artı 7. <laughs> Direkt böleceğiz zaten hocam.
Evet. Bölelim.
Px'i Qx'e böleceğiz.
Artı x eksi 1.
Şimdi ilk x ile çarpacağız. X küp elde etmek için.
Çarptım.
X küp artı x kare eksi x.
Tamam, çok güzel. Sonra ne yapıyorum?
Şimdi çıkaracağız hocam. X küpler birbirini götürecek.
Evet.
Ondan sonra 7x'ten de eksi x toplanacak, 8x olacak.
Bir saniye. Önce x kareyi yazacaksın Abdi. En büyük dereceliği. Tamam mı?
Tamam, x kare yazılacak o zaman eksi diye.
Evet. Sonra.
Diğeri de 8x olacak.
Evet. Çok güzel. Aferin oğluma. Sonra.
X, eksi x kare olması için eksi 1 ile çarpacağız.
Evet.
Eksi x kare eksi x artı 1 oldu.
Tamam. Süper.
Şimdi de tekrardan çıkarma yapacağız. X kareler gidecek.
Gitti.
9x eksi 4 oldu.
Tamam. Süper. Artık bölmeye devam etmiyoruz. Neden devam etmiyoruz Abdi?
Çünkü bölen kısmında x kareli bir şey olduğu için.
Evet, bölen ikinci dereceden bölüm birinci derecedene düştü. Kalan pardon, birinci derecedene düştü. Dolayısıyla artık işaretleyebiliriz. Bölümümüz kimmiş?
X eksi 1.
X eksi 1. Kalanımız kimmiş?
9x eksi 4.
Çok güzel. Teşekkür ederim Abdi'ciğim.
Rica ederim hocam.
Evet, seç bakalım Abdi bir kız. Zaten kız var herhalde elimizde. Kızlar var herhalde.
Nehir yapsın hocam.
Kim?
Nehir.
Nehir. Hemen.
Hocam,
Hı.
Px polinomunun x artı 3 ile bölümünden elde edilen bölüm x kare artı 2 kalansa 3'müş. Hocam Px bölü x artı 3.
Hı hı.
Altta da x kare artı 2.
Evet.
Kalan da 3.
Tamam, süper.
Hocam
Heh.
Px'i bulmak için 3 ile x kare artı 2'yi çarpıp, pardon hocam, x kare artı 2 ile x artı 3'ü çarpıp üstüne 3 eklememiz lazım.
Bitti. Süper. Arkadaşlarım size 9. sınıfta ne öğretmiştik? Şu bölme işlemini gördüğünüz an hemen sağlamasını yapın demiştim hatırlarsanız. Bölme varsa sağlamasını yapın demiştik. Neydi bu? A dediğimiz şey B çarpı C artı K'ya eşitti. İkinci şartta hemen şunu yazın demiştik. Kalan bölenden küçüktür. Bu işlemin ister polinomlarda ister normal bir soruda olması bir şeyi değiştirmiyor. Gene aynı tanımı kullanıyorsunuz. O zaman P polinomu x artı 3 çarpı x kare artı 2 artı 3 oluyor. Polinomu bul demiş. Aslında böyle bırakabiliriz ama daha yakışıklı yazalım. Nasıl yazalım Nehir?
Hocam x küp artı 2x artı 3x kare artı 6 artı 3 hocam.
Evet. Evet. Artı 2x artı 3x kare artı 6 artı 3.
Yani 9 olur.
Burayı da yaşlı yazarsak x küp 3x kare
Artı
2x sabitleri de kendi arasında topladık 9.
artı 9.
Çok güzel. Aferin benim kızıma. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu hafta sonu için sanırım süremiz doldu. Teneffüsünüzü almayayım. Bu hafta sonu için testlerinizi mutlaka yapıyorsunuz. İlk 3 test mutlaka bitmiş oluyor. Hafta sonunda fonksiyonlardan sınavınız olacak. Onu da biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Güzel çalışın lütfen.
Hocam cumartesi mi pazar mı?
Ne zaman büyük olasılık pazar yaparız. Tamam mı?
Tamam hocam. Tamam.
Tamam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. İlk 3 testiniz ödev.
Görüşürüz hocam.
Testlerinizi mutlaka yapın. Görüşürüz.